Sevgili öğrencilerim, hepinize merhaba. 6. sınıf 2. ünitemiz solunum sistemi konu anlatımıyla beraberiz. 6. sınıfa ait diğer konu anlatımlarına ve soru çözümlerine kanalımdaki oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz diyerek başlayalım bakalım. Vücudumuzdaki tüm yapılar için gerekli olan oksijeni havadan alıp bu yapılarda oluşan karbondioksiti ve su buharını vücudumuzdan uzaklaştıran sistem solunum sistemidir. Solunum sistemi yardımıyla havadan alınan oksijen kan dolaşımıyla tüm yapılarımıza taşınır. Bu yapılarda oluşan karbondioksit de yine vücudumuzdan atılmak için kan dolaşımıyla solunum sistemine iletilir. Yine bir hatırlatma yapayım. Dolaşım sistemi konusuyla ilgili bir eksiniz var ise açıklamalar bölümüne oynatma listesinin linkini ekleyeceğim. Oradan yine açıp izleyebilirsiniz. Evet, devam edelim konumuza. Şimdi nefes alıyoruz, oksijeni alıyoruz, nefes veriyoruz. Karbondioksiti vücudumuzdaki oluşan atık olan karbondioksiti ve su buharını dışarıya doğru gönderiyoruz. Peki bunu gerçekleştiren organlar neler? Bir, burun, yani ben nefes alıyorum, burunla alıyorum, ardından yutakla devam ediyor havanın izlediği yola bakalım. Sonra gırtlağa geldi, ardından soluk borusuna geldi. Soluk borusundan sonra şimdi iki tane kola ayrılıyor soluk borusu. Biz bunlara bronş adını veriyoruz şu iki koluma. Ardından bronşlar daha da dallanıyor. Böyle minik minik dalcıklara ayrılıyor. Biz bunlara bronşçuk adını veriyoruz. Ve sonrasında bu dalların ucunda da üzüm kesesine benzeyen, böyle üzüm salkımına benzeyen diyelim, içi boş hava dolu kesecikler var. Bunlara da alveol adını veriyorum. Şimdi bu bronş, bronşçuk ve alveoller, şöyle çizeyim. Bir yapının içerisinde, o yapıya da ben ne ad veriyorum? Akciğerler adını veriyorum. Bu iki kola ayrılıyor ya soluk borusu. İşte bu iki kola ayrıldığı yapı aslında akciğerlerim. Bütünsel olarak akciğerlerim. Akciğerlerin içinde ne varmış? Bronş, bronşçuk ve alveollerim varmış. Bir de aşağıda diyaframım var. Nasıl ki sindirim sisteminde karaciğer ve pankreasın sindirim sistemine yardımcı organım idi, organlarım idi. Aynı şekilde solunum sistemine de yardımcı olan bir organım var. O da kimdir? Diyaframdır. Sağ tarafta animasyonda görüyoruz. Nefes alıp verme işinde bana yardımcı organım diyaframım. Şimdi bütün bu organların tek tek görevlerini görelim, öğrenelim. Burun, havanın vücuda giriş ve çıkışı burun ile gerçekleşir. Yapısında kıllar, kılcal kan damarları ve mukus salgısı üreten mukoza tabakası var. Burundaki kıllar ve mukus havayla gelen toz parçalarını tutuyor. Yani benim akciğerlerime bu pisliklerin inmemesi gerekiyor. Bu tozların inmemesi gerekiyor. Çünkü nefes alışverişi gerçekleşecek, tozlar girmemeli. Mukus havayı aynı zamanda nemlendiriyor ve kılcal kan damarları da havayı ısıtıyor. Soğuk kış günlerinde fark etmişsinizdir. Uzun süre Ağızdan eğer nefes alırsanız akciğerleriniz ve boğazlarınız bir süre sonra acımaya, böyle üşüdüğü için böyle bir acı hissedebilirsiniz. Ama eğer ki burundan alırsanız bu acı hissi daha az olur. Çünkü soğuk hava direkt ne yapmıyor? Ciğerlerime inmiş olmuyor. Eğer burundan alırsam kılcal kan damarları havayı ısıtıp ciğerlerime göndermiş oluyor. Bu sebeple nereden nefes almalıyız? Burundan nefes almalıyız. Yutak, yutağı nerede gördük? Sindirim sisteminde gördük. Ağız ve burun boşluğuyla yemek ve soluk borusunun birleştiği yere ben yutak adını veriyorum. Gizli kahramanımdı değil mi? Ne yapıyor? Bakın beyaz da geldi buradan sol animasyona bakalım. Ne oldu? Soluk boruma havayı gönderdi. Yemeği ise yemek boruma gönderdi. Yeşilin yemek olduğunu görüyoruz. Yemek boruma gönderiyor. Beyazla gösterilen de hava, havayı nereye gönderiyor? Soluk borusuna gönderiyor. Yani burun yoluyla alınan hava nereye geldi? Yutağa geldi. Yutaktan da hop bir şekilde yemek borusuna gönderilmemiş oluyor. Soluk borusuna gönderilmiş oluyor. Sağ tarafta da yine animasyonda çok güzel göstermiş. Yemek yemek borusuna, nefesim de soluk borusuna gönderiliyor. Gırtlak yutak ile soluk borusu arasında yer alır. Yutaktan gelen havayı soluk borusuna iletirim. Burada sesin oluşmasını sağlayan ses telleri var. Ben kısaca ne ad veriyorum? Ses kutusu adını veriyorum gırtlağa. Ardından soluk borusu. Şimdi soluk borusunu görüyorum şurada. Burada da yine animasyonda gösterilmiş. Gırtlaktan gelen havanın akciğerlere ulaşmasını sağlar soluk borusu. Üst üste dizilmiş kıkırdaktan halkalardan, yani kıkırdaktan oluşmuş halkalardan oluşuyor ve bu halkaların iç kısmını kaplayan bir zar var. Bu zar kaygan ve yapışkan bir sıvı üretiyor ve bu sayede toz ve mikropları tutuyor. Bu tutulan toz ve mikrop, yabancı maddelerin balgam olarak vücuttan dışarı atılıyor. Yani hiçbir şey boş boşuna vücudumda üretilmiyor. Ya da hiçbir şeyin nasıl diyelim, görevsiz değil. Hepsinin muhakkak bir görevi var, bir hikmeti var diyelim. Ne oluyor? Balgam bu toz ve pisliklerin o alveol dediğim, biraz sonra yapısını göstereceğim. Alveol dediğim yapıların içinin ne olmaması gerekiyor? Böyle pisliklerle kaplanmaması gerekiyor. İşte bu sebeple soluk borumuzun içerisindeki zar bir sıvı üretiyor, pislikleri tutuyor ve balgam olarak dışarıya ne yapıyoruz? Atıyoruz. Akciğerime girmesini engellemiş oluyorum. Akciğerlerim nefes alıp verme yoluyla temiz havanın vücut içine alınmasını ve kirli havanın da vücut dışına atılmasını sağlayan organım kim? Akciğerlerim göğüs kafesi içerisinde pembe renkli ve süngerimsi bir görünüşlü. Burada da görüyorsunuz. Sağ ve sol olmak üzere iki bölümden oluşuyor. Ve bu da yine aynı şekilde parçalara ayrılıyor. Sol taraf iki lob diyelim. İki lob ne demek? İki parçadan oluşuyor. Yine iki bölümden oluşuyor. Sağ akciğerim ise şöyle Gösteriyorum. 1, 2, 3 parçadan oluşuyor. Peki sol taraf neden daha küçük? Çünkü hemen altında ne var? Kalp var. Bu sebeple sol akciğerim diğerine göre daha küçük, iki parçadan oluşuyor. Şimdi soluk borusu iki kola ayrıldı. Ne oldu? Bronşa ayrıldı. İki kolun ismi bronş. Burada görüyorsunuz animasyonda ve ardından tekrar da kollara ayrılıyor. Bronşçuk adını verdiğimiz kollara ayrılıyor. Demek ki havanın izlediği yolu şöyle bir kısaca tekrar edersek. Burun, yutak, gırtlak, soluk borusu. Soluk borusundan sonra iki kola ayrıldı bronş. Bronş daha da küçük kollara ayrıldı. Neymiş? Bronşçukmuş. Peki bronşçukların ucunda ne var? Çok ince duvarları olan, üzüm salkımlarına benzeyen alveol adı verilen hava kesecikleri var, hava keseleri var. Vücutta oksijen bakımından fakir olan kan. Kalpten ne yapıyor? Çıkıyor. Nereden çıkıyor? Kalbimin sağ tarafında kirli kan vardı. Sağ karıncık yani alt odacığından akciğer atar damarı ile akciğerlerime gelecek. Biz bunu nerede gördük? Dolaşım sisteminde gördük. Küçük kan dolaşımı neydi? Kirli kanın temizlenmek için akciğerlere gelmesiydi. Şimdi akciğer atar damarı ile akciğere geldi. Akciğerdeki nereye geldi? Alveollere geldi. Çünkü değiş tokuş alveollerde olacak. Aldım verdim, alveol, aldım verdim. Yani alışveriş, oksijen ve karbondioksit alışverişi nerede yapılıyor dediğimizde alveolü bileceğiz. Peki damarlarda alışveriş hangi damar tipinde oluyordu? Tabii ki madde alışverişi kılcal damarlarım ile oluyordu. O zaman alveollerin etrafı kılcal kan damarlarıyla çevrili. Şimdi şuraya bir yazalım. Akciğer yazıyorum. Akciğer atar damarı ile geldi. Kirli kan. Kirli kan ne demek? Oksijen bakımından fakir, karbondioksit bakımından zengin kan demek. Şimdi ben ne yaptım? Akciğer atar damarıyla geldim. Kılcal kan damarlarına ayrıldım. Kılcal kan damarlarının içerisindeki karbondioksiti alveollerin içine gönderdim. Alveolün içerisinde de oksijen var. Oksijeni de hop aldım kılcal damarlarımın içerisine. Şimdi ne yapmış oldum? Kılcal kan damarlarımı oksijen bakımından zenginleştirmiş oldum. Zenginleştirince artık bu ne olacak? Akciğerlerimden çıkacak, tekrar kalbe gelecek. Kalpten de tüm vücuda dağıtılacak. Yani burada akciğer yazalım. Akciğerden toplayacak ve kalbe götürecek değil mi? Akciğer toplar damarı yazsam olur mu? Olur. Şimdi akciğer atar damarıyla geldi. Değiş tokuş oldu. Karbondioksitleri gönderdim. Oksijenleri de ne yaptım? Hop aldım içeriye doğru ve kanımı temizledim. Oksijen bakımından zenginleştirdim. Akciğer toplar damarı ile tekrar kalbe gönderdim. Hangi konuyu tekrar etmiş olduk? Küçük kan dolaşımı konusunu tekrar etmiş olduk.
Alveoller, oksijen ve karbondioksit değiş tokuşunun yapıldığı yapılarımız, yani solunum sisteminde değiş tokuş nerede yapılıyormuş? Alışveriş nerede yapılıyormuş? Aldım, verdim. Nerede yaptım bunu? Alveollerimde gerçekleştirdim. Evet, peki diyafram. Diyafram ne işe yarıyor? Şöyle bir bakalım. Akciğerlerimizin alt kısmında soluk alıp vermede yardımcı çizgili kaslardan oluşmuş bir diyafram kası var. Yani göğüs boşluğu ile karın boşluğunu birbirinden ayıran kaslı bir yapım var. Soluk aldığımda kasılıp düzleşiyor. Şimdi soluk aldığımda ne oluyormuş? Kasılıyormuş ve düzleşiyormuş. Soluk verdiğimde ise gevşeyerek kubbeleşiyormuş. Şimdi özellikle A'ları ve E'leri yuvarlak içine aldım. Aklımızda kalsın diye. Soluk aldığımda, nefes aldığımda kasılıyor ve düzleşiyor, aşağı doğru iniyor. Soluk verdiğimde ise ne oluyor? Gevşeyip kubbeleşiyor. Şimdi soluk alıp verme olayında demek ki ne yapıyor? Yardımcı sıkıştırıyor, göğüs kafesini böyle küçültüyor ya da göğüs kafesini genişleterek nefes almamı sağlıyor ya da tam tersi sıkıştırarak nefes vermemi sağlıyor. Diyaframın görevi budur. Evet, soluk alma ve soluk verme olayı ile ilgili bu altışar maddeyi çocuklar bence sevgili öğrencilerim ekranı durdurun. Önce bir okuyun, şöyle bir tekrar edin. Acaba sırasıyla söyleyebiliyor musunuz ya da nasıl gerçekleştiğini ifade edebiliyor musunuz? Şöyle bir durdurup ekranı tekrar edin. Tavsiyem, çünkü buradan sizin karşınıza çok fazla ne çıkacak? Soru çıkacak. Bunu iyi bilmeliyiz. Şimdi soluk alma diyelim. A harfini yuvarlak içine aldım. Diyafram kasım kasılıyor. Evet, ilk görselimde görüyorum. Diyafram kasım ne oldu? Kasıldı, aşağıya doğru düzleşti. Akciğerlerin tabanı aşağıya doğru çekildi. Kaburga kaslarım da yine kasıldı. Göğüs kafesim genişledi, artık kocaman oldu. Ne oldu? Akciğerlerin hacmi arttı. Dışarıdaki basınç daha fazla, içerideki basınç daha az olduğu için hava içeriye doğru girdi. Temiz hava içeri girdi. Sıra geldi soluk vermeye. Peki soluk verme olayında ne oluyor? Diyafram gevşeyerek kubbeleşti. Bakın gevşedi. Karıştırmayalım. Gevşediğinde ne oldu? Kubbeleşti. Akciğerler yukarı doğru hareket etti. Kaburga kasları da gevşedi. Bu da yine E'yi çizelim. Nefes vermede, soluk vermede. Göğüs kafesi daraldı. Yani akciğerlerin hacmi küçüldü. İç basınç arttığı için hava hop dışarıya doğru çıktı. Kirli hava dışarı çıktı. Bunu şöyle düşünebilirsiniz soluk verme konusunda.
Tatil yerine gittiniz, havuz kenarındasınız ya da deniz kenarındasınız. Bir deniz topunu şişirdiniz ve artık odanıza ya da işte evinize tekrar döneceksiniz. Hava bastığınız balonun artık ne yapmasını istiyorsunuz? O topun inmesini istiyorsunuz. Ne yaparsınız? Daha hızlı havanın boşalması için üstüne böyle sıkıştırırsınız, bastırırsınız değil mi? Hava bir an önce çıksın diye. Şimdi aynı olay. Ne yapıyorum ben? Akciğerlerin hacmi küçüldüğü için, şimdi kaburga kaslarım gevşedi, diyafram gevşedi, içerisi daraldı. Daralınca iç basınç arttığı için hava ister istemez nereye çıktı? Dışarıya doğru çıktı. Şimdi şu görselle ilgili bir etkinliğim var. Sınıf ortamında öğrencilerime yaptırdığım bir etkinliğim var. 2,5 litrelik pet şişeyle sizler de yapabilirsiniz. Y boru, 2 adet su balonu, aşağısında da takacağımız büyük bir balonla ve bir de tıpaçla yaptığım bir etkinlik. Haydi beraber izleyelim.
Akciğer modeli var. 2,5 litrelik pet şişe, Y boru, 2 su balonu, bir de büyük balonla hazırlanmış, bir de şu büyük kısımda tıpaç kısmı olan oyun hamuruyla yapabilirsiniz sizler de. Bir akciğer modeli. Diyaframın solunum sistemindeki yardımcı rolünü anlatacağım. Burada diyafram kası kasıldığı zaman akciğerlerin içerisine hava dolar ve akciğerlerin havayla şişer. Diyaframın gevşediği zaman, ki şimdi görüyorsunuz, gevşediği zaman ne oldu? İç hacim daraldığı için balonların içindeki hava, yani akciğerlerin içindeki hava nefes verme şeklinde dışarı çıktı. Bir daha yapayım. Böyle gözüksün. Nefes aldım, nefes verdim. Diyaframın kubbeleştiğinde nefes veriyorum. Diyaframın kasılıp düzleştiğinde nefes alıyorum.
Evet, bir etkinlikte devam edelim. Soluk alma ve soluk verme mekanizması sırasında gerçekleşen olaylar aşağıda verilmiştir. Bu olayların soluk almayla mı yoksa soluk vermeyle mi ilgili olduğunu verilen ilgili alana ifadelerin başında yer alan numaraları yazarak belirtiniz. Akciğerlere hava dolar tabii ki soluk almadır. Diyafram kası gevşeyerek kubbeleşir. Gevşeme, kubbeleşme nedir? Soluk vermedir. Göğüs boşluğunun hacmi artar. Hacmi artınca ne olacak? Tabii ki soluk alma gerçekleşecek. Diyafram kası kasılarak düzleşir. Şimdi kasın kasılması nedir? Soluk almadır. Akciğerlerdeki hava dışarıya verilir. Tabii ki soluk vermede. Göğüs boşluğunun hacmi daralır. Ne oldu? Sıkıştı. Hava dışarı çıkacak. O yüzden soluk verme. Kaburgalar arası kaslar gevşer. Gevşemesi soluk verme. Kaburgalar arası kasların kasılması ise soluk Evet, yine yaptığım etkinliğin bir başka versiyonu. Burada 1 numaralı organım nereyi temsil ediyor olabilir? Tabii ki soluk borusu. 2 numaralı neresi? Bakın soluk borusu iki kola ayrılmış. 2 ile gösterdiğim yer o zaman neresidir? Bronşlarımdır. Eğer ki şurada şu bölümü de gösterseydi o zaman orası bronşçuklarım olurdu. Fakat göstermemiş. 3'e bakalım, şu bütünsel yapıyı yani balonu gösteriyor, o zaman akciğerdir. 4 ise benim diyafram kasımdır. Evet, bir sorumuz böyle yıldızlı bir soru. Çok güzel bir soru. Bence ekranı durdurun. Önce sizler çözün. Sonrasında da çözümümü dinleyin. Tavsiyem. Solunum sistemi ile ilgili balon, pipet, pet şişe ve tıpa kullanılarak aşağıdaki düzenek hazırlanıyor. 4 adet görsel var. Düzenekte pipetler, soluk borusu ve bronşları, pet şişe göğüs boşluğunu, pipetlere bağlı balonlar, akciğerleri, pet şişenin alt tarafına gerilen balon ise diyaframı temsil etmektedir. Buna göre düzenekle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Sol akciğer sağ akciğerden daha küçük olduğundan doğru mu? Evet doğru. Sol akciğerim sağ akciğerden daha küçük çünkü kalp var. Olduğundan akciğeri temsil eden balonların farklı büyüklüklerde seçilmesi doğru bir gösterim olmuş mu? Kesinlikle doğru bir gösterim olmuş. B şıkkına bakalım. Resim 3 soluk verme olayını gösterdiğinden. Şimdi resim 3'te balonlar ne olmuş? Sönük. Evet, soluk verme olayını gösteriyor. Evet, diyafram kasını temsil eden balonun kubbe şeklinde durması gerekirken düz bir şekilde bağlanmasıyla hata yapılmış. Evet, şuradan şöyle bir itekleme olmalıydı. Yukarıya doğru. Doğru bir ifade. Resim 4 soluk alma olayını gösterdiğinden bakalım resim 4 soluk alma mı? Evet, çünkü akciğerlerim şişmiş, diyafram da kasılmış. Evet, pet şişe sebebiyle göğüs boşluğunun hacmi artmamış. Şimdi burada evet esnek olmayan bir ne var? Pet şişe var. Hacmi artmamış ve hata yapılmıştır. Aslında bu da doğru bir ifade. Neden? Çünkü biz burada sadece bu modelle diyaframın rolünü gösteriyoruz. Göğüs kafesinin genişlemesini ya da daralmasını gösterebiliyor muyuz? Gösteremiyoruz. Bu da doğru bir ifade. D'ye bakalım. Yanlıştır arıyoruz. Demek ki cevap Denizli. Resim 4 soluk alma olayını gösterdiğinden. Şimdi buraya kadar doğru. Evet. Diyafram kasını temsil eden balonun kubbe şeklinde aşağı inmesi doğru mudur? Hayır. Bir kere diyaframın kasılması değil. Burada yanlış bir ifade olmuş. Kubbe şeklinde aşağı inmesi değil. Ne olması gerekirdi burada? Kubbe değil, düzleşmesi diye ifade etmeliydi. Çünkü kubbe şeklinde olması neydi? Şu üçüncü görselde olmalıydı. Bu sebeple cevabım nedir? Denizli'dir. Bir daha tekrar edelim. Diyafram kasım kasılıp düzleştiğinde soluk alırım.
Diyafram kasım gevşeyip kubbeleştiğinde ise soluk veririm. Evet, cevabımız Denizli. Devam edelim. Bir başka sorumuz. Solunum sistemine ait bazı yapılar numaralanarak verilmiştir. Şöyle bir numaralara bakalım. Bir de nereyi göstermiş bize? Yutağı göstermiş. Bir, yutak. İkiye bakıyorum. Gırtlak gösterilmiş. Sonra bakıyorum. 3 ile ben burada şu borucuğu göstermişim büyük ihtimalle. Evet, bronşçukları göstermiş. Bronş ya da bronş. Bronşçuklar gösterilmiş. 4'e bakıyorum, alveolüm gösterilmiş. Şimdi şöyle bir anladığım kadarıyla, şu görselden görebildiğimiz kadarıyla şimdi hangileri yanlıştır diyelim. Bakalım. 1. Ağız ve burun boşluğunun birleştiği yapı mıdır yutak? Evet, doğru. 2'ye bakıyorum. Sesin oluşmasını sağlayan ses telleri bulundurur mu? 2, evet, gırtlak bulundurur. 3. Yutaktan gelen havanın, 3'e bakıyorum. Neresi? Bronşçuklarım. 3. Yutaktan gelen havanın soluk borusuna mı iletilmesini sağlar? Hayır, yanlış ama biz yine de Denizli'ye bakalım. 4. Oksijen ve karbondioksit değişimi sağlayan hava kesecikleri, evet, alveoller midir? Alveollerdir. Bu durumda cevabım ne olur? Ceyhan olur. Bir başka etkinliğimizde konumuzu kısaca bir tekrar etmiş olalım. 1 numaralı organım burun. Ben burunla havayı alıyorum, temizliyorum. Mukus salgısı sayesinde ve kıllarım sayesinde ne yaptım? Pislikleri tuttum, tozları tuttum. Kılcal kan damarlarıyla ısıttım. Yutak ne yaptı? Gelen havayı soluk borusuna, gırtlağa gönderdi. Gırtlak, daha doğrusu yutak ne yaptı? Burundan aldığımı gırtlağa gönderdi. Gırtlak ne yaptı? Soluk borusuna iletti. Ve en son artık değiş tokuşun yapılacağı yere doğru göndereceğim. Akciğerlerime gönderiyorum. Diyafram ne iş yapıyor? Kasılıp gevşeyerek solunum sisteme yardımcı organımdır. Evet sevgili öğrencilerim, konu anlatımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve aynı şekilde kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki ders anlatım videomda ve soru çözüm videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.